Mol kavramı diyelim mi? Hadi bakalım bu Galipçe'de mol kavramı nasılmış? Bir de Galipçe'de dinleyelim. Mol kavramı, evet kimyada mol olmazsa olmaz. Yani bir 10. sınıf konusu ama 11'de de lazım, 12'de de lazım. Olmazsa olmazlardan. Haydi bakalım mol kavramı. Bütün maddelerin Avogadro sayısı kadar miktarına bir mol denir. Bakın bütün maddelerin diyoruz ya. Yani 6.022 220, hatta bu daha da küsuratı var da biz sorularda bazen 6 çarpı 10 üzeri 23 de verilir. Aman ona dikkat edin. Tane buğday 1 moldür. Efendim 6.0223 tane şeftali yine 1 moldür. Bakın yani illa bir kimyanın içindeki bir simgeli ya da bileşik formüllerden değil. Sıradan saydığımız yani işte gıdalarda da bu kadar tanesi 1 moldür. Efendim 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane amonyak molekülü yine 1 moldür. İşte 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane elektrona yine 1 moldür diyoruz. Evet. Hemen çıkmış bir soruya bakalım. Efendim sorumuz diyor ki 30 kişilik bir sınıfa 1 mol kalem dağıtırsa her bir öğrenciye kaç tane kalem düşer? Evet bakınız burada Avogadro sayısını bu şekilde gösterilir. Na 6 çarpı 10 üzeri 23 vermiş. Bakın bununla size bir tane anımı da anlatayım. Bursa birincisi. O sırada malum bir dershanenin hep birinci, 2, 3 hep o dershane çıkardı. Ama sayısal birincisi Nokta dershanesinde çıktı. Nokta dershanesindeki Sabri diye o öğrencimiz. Ben de o zaman şey için gitmiştim. Sınavda işte gözetmen olarak çağırdılar. İşte biz de gittik yardımcı olmaya yani. Efendim orada çocuk böyle üflüyor küflüyor çıkmıyor diyor mol sorusu. Yani tabii ki Bursa birincisi bir çocuk bir mol sorusunu nasıl yapamıyorum diye kendi kendine hayıflanıyor. Çocuğum dedim sıkıntın nedir sen yani niye böyle bu kadar şu anda ızdırap çekiyorsun? Bu hocam mol sorusu nasıl bir soruymuş dedi. Neden dedim bayağı kolay işte. 6.02 ile baktım işlem yapıyor. Halbuki orada 6 çarpı 10 üzeri 23 verilmiş. Ya Sabriciğim. Evet Bursa birincisi Sabri. Dikkat edeceğiz. Orada bize ne verilmişse yani pi sayısı gibi. Pi sayısı 3,14 ama 3 verilmiş sınavda. Kolaylık sağlansın diye. Sen kalkar 3.14 ile yaparsan olur mu? Olmaz. Ona dikkat edeceğiz sevgili çocuklar. Hemen bu sorumuza o zaman bakalım. Sorumuz bir orantı ya. Diyeceğiz ki 30 kişilik bir sınıfa 1 mol kalem verilmiş. 1 mol kalem ne kadarmış efendim? 6 çarpı 10 üzeri 23 tane imiş. Ha, acaba bir tane öğrenciye, bakın öğrenciyi öğrencinin altına yazdım. Bir tane öğrenciye Ne kadar düşer? X kadar. İçler dışlar yaptığımda X eşittir 60 çarpı 10 üzeri 22 yapayım. Böyle 30 olur. Bakın X 30'da çarpım durumunda. Yine burada bunu bulmaya çalışalım. 30'da 60'ı sadeleştirdik. 2. 2 çarpı 10 üzeri 22 tane kalem düşer. Ha, hocam benim 2 çarpı 10 üzeri 22 tane kalem olsa okuyup da ne yapacağım? Aman böyle <laughs> çok soğuk. Benim esprilerim soğuk ama siz bu espri benim esprimin soğukluğunu geçer. Ha, diyeceksiniz ki bu sene çok sıcaktı. Soğuk espri yapalım. Tamam, sizin de hakkınız. Evet sevgili çocuklar, acaba bu Avogadro sayısı rastgele mi seçildi? Ona ilk önce bakalım. Bu sayı rastgele mi seçilmiş? Hayır. Kütle numarasını ne oluşturuyordu? Proton ve nötronlar oluşturuyordu değil mi? İşte bunlar da kütlesinin, o kütle numarasının protonla nötronla oluştuğunu biliyorsunuz. Onların bir kütlesi vardı. 10 çarpı 10 üzeri eksi 23-24 gramlar kadardı. O kadar küçüklerdi. İşte onları bu sayıyla çarptığımız zaman bunların kütle numarası işte alüminyum düşünün. Alüminyum 27 ediyor. Yani kütle numarası atom kütlesine eşit olmuş oluyor. İşte bu sayı o yüzden seçilmiştir. Avogadro mu bulmuştur? Hayır. Onun anısına verilmiş. Avogadro'nun anısına verilmiş. İşte ancak bu sayıyla çarptığımızda yaklaşık olarak kütle numarası kütlesine denk gelir. O da dediğimiz gibi bazen yaklaşık olarak hani mesela biz bromu 80 alıyoruz. Aslında 79 nokta küsuratları da var. Ama onu tam sayı olarak işlemlerde kolaylık olsun diye o şekilde almışız. Almışlar. Biz de öyle devam ettiriyoruz. Efendim bir de atomik kütle birimi. Bakın bu tanım olarak çıktı. Aşağıdaki hangisi atomik kütle birimine eşittir dedi. Bir tane karbon 12 izotopunun, evet ben bunları kendi elimle yazıyorum ama çocuklar şu üstte tutturulmuş görüntü alanımız titriyor diye. O yüzden inanır mısın ben bunları bu şekilde önceden yazıyorum. Yani mecburen çekim titremeli oluyor. Bir tane karbon 12 izotopunun 1 bölü 12'sine 1 bölü 12'sine bir atomik kütle birimi denir. Matematik olarak düşünelim. Matematik olarak ne demiş acaba? Karbon 12 izotopun. Tamam, karbon 12 izotopunu yazdım buraya 12. Evet. Yani bunun matematikçesini düşünelim demiştik. Bir atomik kütle birim tanımı yaptıktan sonra ne dedik? Efendim 12, karbon 12 gramını yani izotopun o gramını aldık. Bunun bir tanesi, öyle dememişim tanımda, bir tane karbon. Bir tanesi demek Avogadro sayısına bölüm demek. O bir tanesinin 1 bölü 12'sine, tamam 1 bölü 12'sine 12'ler birbirine götürdü. Ne kalır burada efendim? Bir atomik kütle birimi 1 gram bölü Avogadro sayısı çıkar.
Bunu da içler dışlar yaparsak 1 gram öyleyse bir atomik kütle birimi çarpı Avogadro sayısı çıkar. Bunlar tanım olarak çıkıyor çocuklar. Burada bir herhangi başka işlem çıkmaz da tanım olarak çıkıyor. Ama mol kütlesi nedir? Bir elementin bir molünün yani Avogadro sayısı 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tanesinin gram kütlesine o elementin atom kütlesi denir. MA ile gösterilir. Mesela 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane sodyum atomu 23 gramdır. 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu 16 gramdır. Ha bize bunların gerçek atom kütlesini sorsalar, mol kütlesini değil de gerçek atom kütlesini sorsalar, yani gakını, kargasını sorsalar, mesela sodyumun gakını sorsalar, yani gerçek atom kütlesini 23 bölü Avogadro sayısı olarak çıkar. Yani o bir yerde nedir? Bir tanesinin kütlesi, sınavlarda öyle de diyebilir. Mesela magnezyum atomunun 6 çarpı 10 üzeri 23 tanesi 24 gram. Öyleyse bir tanesi kaç gramdır dese magnezyuma. Efendim magnezyumun gakına bakalım. Yani gerçek atom kütlesine bakalım. Madem bu kadar 24 gramsa o zaman bir tanesinde bir orantı kurarım. Yani Avogadro sayısına bölerim. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 23 gram çıkar. Çocuklar burada bir de molekül kütlesi nedir? Bir bileşiğin işte Avogadro sayısı kadar miktarına onun molekül kütlesi denir. Bu da atom kütlelerinde faydalanır. Hemen kısaca ben onu şurada size göstersem biraz sonra sorularımızda bize lazım olacak. Evet, lazım olacak. Mesela kimin diyelim? H2SO4'ün molekül kütlesi ya da bir molün kütlesi bileşik olarak kaçtır diye sorduğumuzda efendim bize ne verilir? Kükürt 32 atom kütlesinden bahsediyoruz. Bazen diyoruz kükürt 16 değil mi? O atom numarasıdır. Oksijen 16'dır. Hidrojen 1'dir. Bakın sevgili çocuklar, biz ilk önce hidrojenden bir ok çıktık. Kaç tane? 2 tane. Atom kütlesine vermiş 1 çarpı 1 eşittir 2 eder. Kükürt kaç tane? İlk önce atom sayısını yazıyoruz. 1 kaç? 32 grammış. Onu da çarparsak 32 gram. Bakın kaç tane oksijen? 4. 16. O da ne yapar? 64. Evet. Toplarsak 98 gram bölü mol. Artık bunun 1 molü 98 gramdır diyeceğiz.
Mol hesaplamalarında sevgili çocuklar ilk önce bir tanecik verilirse ne yapacağız? Tanecik verilirse. Hemen ne yapıyoruz çocuklar? Mol eşittir verilen tanecik bölü Avogadro sayısı. Hemen sorusunu yazalım. Soruyu yazıyoruz. Soru işte 3.01 çarpı 10 üzeri 22 tane demir atomu A kaç gramdır? Kaç moldür? İlk önce kaç moldür diyelim. Kaç moldür? B kaç gramdır? Sevgili çocuklar bakın Galipçe böyle ders anlatmayı çok seviyorum. Ama yani böyle içine düşüp bildiklerimle anlatmayı istiyorum. Ama tahta titriyor. Ondan yani. B kaç gram eder? Tabii ki bize burada demirin 56, Avogadro sayısının da N 6.02 çarpı 10 üzeri 23 olduğu verilir. Efendim hemen yapalım. Molünü bulalım. A'yı buluyoruz. Kaç moldür demiş. Verilen taneci üstte yazdık. Bakınız 3.01 çarpı 10 üzeri 22 yazdık. Bizim verilen Avogadro sayısında 6.02 çarpı 10 üzeri 23. Bir kere 3.01 ile 6.01 1 bölü 2 eder. Bu 23 yukarıya ne olarak çıkar? Eksi olarak çıkar. Orada da 22 var. Bir kere 10 üzeri eksi 1 eder. 1'i 2'ye bölersek 0,5. 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 1. O da 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol eder. Bunu bulduk. Şimdi B'ye geçiyoruz. B 1 mol demir, verilenler atom kütleleri birer molleridir. 56 gram ise efendim 5 çarpı ya da 0.05 molü ne kadar eder? X gram eder. Eğer bir sayıyı 0,5 ile çarpıyorsak 2'ye bölüyoruz demektir. 28 ama bir tane daha virgül var. 2.8 gram eder sevgili çocuklar. Tamam. Şimdi kütle verilirse ne diyoruz? Kütle verilirse. Kütle verilirse. Mesela ne diyelim? Ne diyelim? 11 gram 11 gram karbondioksit molekülü A kaç moldür? İlk önce molü öğreniyoruz ya. Kaç moldür? B kaç tane Ya da kaç mol? Şimdilik kaç mol'a gidelim. Kaç mol oksijen atomu içerir? Oksijen atomu içerir. Sevgili çocuklar, bunlar da dediğim gibi bize ne verilecek? Atom kütleleri verilir. Karbon 12, oksijen 16 olarak verilir. Hemen mol neydi? N eşittir M bölü MA. Bakın yukarıda N bölü NA'ydı. Yani tanecik. Şimdi M bölü MA verilen kütle. Verilen kütleyi ilk önce yukarı yazıyorum. 11. MA'yı burada bulacağım. Karbondioksit az önce bulduğum gibi sülfürik asitte. Karbon kaç tane? 1. Atom kütlesi kaç? 12. 12 çarpı 1 12. Oksijen 2 tane. Atom kütlesi 16. O da eşittir 32. Toplarsam 44 gram bölü mol eder. Hemen yerine yazıyorum MA'sını. Bu bulduğumuz MA'sıdır. 44. Evet, bunları 11'e bölersek 1 bölü 4. O da 0.25, bir sayıyı 4'e böldüğümüzde 0.25 mol çıkar. Ha, bize bu A'sıdır. A'sı. Efendim B'sinde ne vardı? Bize ne diyor? Kaç mol oksijen atomu? Bileşiğin 1 molü kaç mol oksijen var? 2 tane ya. 2 mol oksijen atomu var. Efendim bizim 0.25 mol bileşiğimiz olmuş olsaydı ne kadar? X yine içler dışlar yapıyoruz. Bir sayıyı 0.25 ile çarpmak demek 4'e bölmek demektir. 2'yi de 4'e bölersek 1 bölü 2 çıkar. Yani 0.5 mol oksijen atomu vardır. Evet. Şimdi bize bir de efendim ne olarak verebilirler? Üçüncü hacim. Hacim olarak verilir. Biz de şunu bileceğiz. Bütün gazların 1 mollerinde 22,4 litre hacim kapladığını bileceğiz sevgili çocuklar. Bunda da N eşittir. Yani mol. Buradaki N'ler moldur sevgili çocuklar. Soruda verilen hacim bölü V0, yani Avogadro sayısı. Tamam mı? Avogadro sayısı. Hemen sorumuzu yapıştıralım. Ne diyelim? Ne diyelim? Mesela normal koşullarda 2,24 litre hacim kaplayan H2 gazı A kaç gramdır?
Ya da kaç mol? Biz en başta molü bulalım. Kaç mol? B kaç gramdır? Kaç gramdır? Tabii ki hidrojen atom kütlesi 1. İlk işimiz ne? Yani mol eşittir. Soruda verilen hacme bakıyoruz. 2,24. Ama 22,4 biz onu bilmemiz gerekiyor. Bu da ne çıkar? 0,1 mol çıkar. Ha, bu A'yı bulduk. A'yı bulduk. B'de kaç gramdır diyor. B'de 1 mol H2, bakın atom kütlesi 1 olsun 2 kere 1 2 gramdır. Acaba 0,1 molü kaç gramdır? X gramdır. İçler, dışlar. Evet, bu da 0,2 gram çıkar. Yani bu kadar hacimde 0,2 gram hidrojen varmış. Evet sevgili çocuklar, şimdi hemen bir soruyla tamamen bunu pekiştirelim. Tamamen pekiştiriyoruz. Evet, molü tamamen pekiştirelim bir soruyla. <clears throat> Şimdi dedim ya, ben canlı olarak istiyorum. Böyle yani işte soru orada yazmışsın, gelip burada şöyle yok. Galipçe'de öyle bir şey yok. Şimdi hemen sorumuzu soralım. Efendim diyoruz ki sorduğumda 5,1 gram amonyak gazı için A kaç moldür? B ne diyelim, kaç moleküldür? C kaç tane atom içerir? D kaç mol atom içerir? Bakın özellikle ikisini alt alta yazdım. Kaç mol atom içerir? Kaç tane atom içerir yukarıda yazmıştık. Kaç mol atom içerir? İçerir. E normal koşullardaki hacmi kaç litredir?
Evet, hemen bize burada hidrojenin 1, azotun da 14 olduğu verilir. Bunları ezbere bilmemize gerek yok. Sevgili çocuklar, hemen A'yı yapıyoruz. Kaç moldür diyor. Molünü bulmamız için biz ne yapmamız lazım? Mol eşittir. Soruda verilen ağırlık bölü MA. MA'yı hemen bulalım. Hemen bulalım. Amonyak, azot kaç? Bir tane. Atom kütlesi 14. 14 eder. Hidrojen kaç tane? 3 tane. Atom kütlesi 1, 3 eder. O da 17 gram eder. Hemen yazıyoruz buraya. N eşittir. Soruda verilen ağırlık 5.1. Bakın bu size soruda verilen ağırlık değildir. Bu molekül kütlesi 17'dir. Bunu da 3 ile çarpsam 51 eder. Ama 5.1 0.3 mol eder. A'yı bulduk. B'ye gelelim. B'ye gelelim. Kaç moleküldür diyor. Bütün maddelerin, bileşiklerin, herkesin bir molü Avogadro sayısı kadar. Sevgili çocuklar, burada Avogadro sayısını Na alalım. Tamam. Na alalım. Bir molünde Na kadar, bu tabii ki 6 çarpı 10 üzeri 23. Na kadar molekül içerirse, bileşik ya, bileşikler molekül içerir. Molekül içerirse acaba bizim 0.3 molümüzde ne kadar molekül içerir? X kadar içerir. X eşittir 0.3 çarpı Na kadar molekül içerir. Molekül içerir. Hocam hani ya şöyle bir, biz burada soru çözüyoruz. Şu 0.3'ü 6 çarpı 10 üzeri 23 ile çarpsak acaba kaç molekül ediyormuş? Çarparız. 1.8 çarpı 10 üzeri 23 molekül ya. Ya da 18 çarpı, sınavda hocam çıktık o yoktu. 18 çarpı 10 üzeri 22 vermiş. Ne fark eder çocuğum? Evet. Yeter ki sen azıcık matematikte dans etmesini bil. Kaç tane atom içerir? Hemen yazıyoruz. 1 molünde sayıyorum. 3, bir daha 4 çarpı Avogadro sayısı kadar. Bakın kaç tane içerir derse mutlaka Avogadro sayısını buraya ekliyoruz. Hemen bizim bulduğumuz mole bakıyoruz. Kaç mol bulmuştuk? 0.3 mol bulmuştuk sevgili çocuklar. İçler dışlar yapıyoruz yine. Bu da ne çıkar? 1.2 çarpı Na tane atom içerir. Tane atom içerir. Bakın kaç mol ayrı, tane atom ayrı içerir. Bunun yerine Avogadro sayısı yazabilirsin. Evet. Kaç tane atom içerir? Şimdi bakın, bakın, bakın. Bununla bu birbirine benziyor. Kaç tane atom? Kaç mol atom? Bir molünde artık Avogadro sayısı olmayacak. Bir molünde kaç saymıştık? 3. Bir daha 4 mol atom var.
Evet, ne demiştik? 1 mol bileşik 4 mol atom içeriyorsa acaba 0,3 mol ne kadar, x kadar demiştik. Yine içler dışlar yaptık. X eşittir 1,2 mol atom içerir. Evet, şimdi E şıkkına gelince normal koşullarda hacmi kaç litredir? Biz biliyoruz ki normal koşullarda bütün gazların ayırt etmeksizin 1 mol gaz ne kadar? 22,4 litre hacim kaplar. Acaba bizim elimizde ne kadar gaz var? 0,3 mol gaz var. Yine içler dışlar yaparsak efendim 3 kere 4 12, 3 kere 2 6, 1 de elde 7, 3 kere 2 6. Kaç sıfır var? 1, 2 sıfır var. 1, 2 sıfır var. 6,72 litre hacim kaplar. Evet, bu içerik olarak mol hesaplamaların hepsini, her türlüsünü aşağı yukarı gördük. Tabii ki değişik sorularda çıkar. Yani yok mu? Var. Şu anda da uydursak çıkar. Ama özünü anlattık. Şimdi bazen sevgili çocuklar mol yerine atom gram verilir ki bu nedir? Element için yani. Element için. Mesela 1 mol sodyum diyeceğimize efendim atom gramda derse aynen 1 molün yerine geçer. Demek ki atom gram kimler içinmiş? Elementler için. O da 23 ise yine bunun atom gramı 23'tür. Bunu sözlü olarak da sorabilirler. İşte 1 mol yerine aşağıdaki hangisi yanlış yazılmıştır veya doğru yazılmıştır diye sorsa 1 mol sodyum aynı zamanda atom gramına eşittir. Doğrudur. Efendim kovalent bağlı bileşiklerde 1 mol amonyak yine 17 gramdır. Yerine molekül gramda söylenirse doğru. Molekül gram olarak yine 17 gramdır. Yine 1 mol amonyak eşittir molekül tire gram ağırlığına. Hocam iyonik bileşiklerde sordu. Eyvallah. İyonik bileşiklerde 1 mol mesela sodyum kloru, sodyum kaç idi? 23, kloru da 35 alırsak 58 gram eder. Ha, 1 mol sodyum klorür bileşiği 58 gramsa madem iyonik bağlı bileşikler bunlar, ona formül gram deriz. Bakın eğer kovalent bağlı bileşik olursa molekül gram, iyonik bağlı bileşik olursa formül gram, atom, yalnız atom olursa böyle atom gram olarak alınır. Ne diyoruz yine? Hoşça kalın, dostça kalın.